Evet arkadaşlar, şimdi videomuzda gördüğünüz gibi brainrot çalma videosu çekeceğiz. Adam da çok... Oha, adama bak. Senin bezinden bir şey çalacağım lan. Üst katta bir şey var mı? Oha, Leonardo Kaktüselli. Oha, çok değerli şey var adamın. Dur lan, bezim açılmış. Tamam. Kaktüselli geldi. Bir tane kaktüselli alalım.
Ippopotamo. Tralalelo tralala.
Hayır ya. Nasıl vurdu o bana? Allah Allah. En azından kaktüselli. Kaktüsellim var. Mis gibi kaktüselli. Aha, bir tane daha kaktüselli al.
Cacto hippopotamo.
Kakto hipopotamoymuş adı. Daha yeni öğreniyorum ya. Of, neler var ya. Oyuna böyle birkaç gün girmeyince oyuna bir güncelleme geliyor. Senin haberin olmuyor tabi. Lan. Oğlum karakter çalma lan adamın base'inden.
Glorbo fruttodrillo.
Glorbo Fruttodrillo aldım. Glorbo Fruttodrillo. Gece oluyor. Gece oldu. Korkuyorum. Kurt murt çıkmasın buradan. <laughs> Şaka. Nam nam. Kaç saniye var? Oha da 60 saniye var. En üst kattan bir şey çalacağım. En üst katta Leonardo Kaktüselli var ya, çok güzel. Alacağım onu. Bombardino Krokodilo zaten istesem bir sürü alırım ama. Oğlum bak, yeni gelen kaç saniye var? Tamam, benim daha çok saniyem vardır ondan. 30 30 30 falandır. Benimki 60 falandır. Ya kalktı o hipopota geldi. Hiç kimse almıyor. Ha vallahi alsam alabilirim ama almayacağım. Bir tane daha geldi, alacağım.
Cacto hippopotamo.
Benim kaç? 30, onun kaç?
Tigrilini watermelini.
Çaldım! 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 Oynar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.